Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika lezzetli bir portakallı ve damla çikolatalı cupcake yapacağız. Hadi gelin birlikte yapalım cupcake'imizi. Bu lezzete bayılacaksınız. İlk önce çırpma kabımıza üç adet yumurtamızı alıyoruz. Ve yumurtalarımız hafif köpürünceye kadar birazcık çırpıyoruz. Yumurtamız köpürmeye başladığı esnada bir su bardağı kadar toz şekerimizi ilave edip şekerimiz iyice eriyip yumurtamızın rengi açılıncaya kadar güzelce çırpıyoruz. Bu işlem mikserimizin devrine <clears throat> ve hızına göre biraz zaman alabilir. Evet, gördüğünüz gibi yumurtamızın rengi iyice açıldı. Bu aşamada bir su bardağı sıvı yağ ve bir su bardağı da portakal suyumuzu ekliyoruz. İsterseniz portakal suyu yerine mandalina suyu da ekleyebilirsiniz. Ben portakal suyu ve mandalina suyunu karışık kullanmayı daha çok seviyorum. Sizler de istediğiniz şekilde damak lezzetinize göre kullanabilirsiniz. Ve daha sonra karışımımızın üzerine iki buçuk su bardağı un ve bir paket kabartma tozumuzu ekleyerek güzelce eliyoruz. İkisini birlikte elememizin amacı hem kabartma tozu unumuzla birlikte güzelce karışsın, hem de unumuzu biraz havalandıralım ki kekimiz daha güzel kabarsın ve lezzetli olsun diye. Unumuzu eledikten sonra bir portakal kabuğumuzun rendesini de ekliyoruz. Ve mikserimizin düşük ayarında kabaran yumurtalı harcımızı söndürmemek için düşük ayarda kısa süreli sadece unu karışıncaya kadar çırpıyoruz. Evet, harcımız güzelce karıştı. Artık mikserimizi kenara bırakıyoruz ve spatulamızla her yerini güzelce toparlayıp karıştırıyoruz.
Ve yarım su bardağı kadar damla çikolata ilave ediyoruz bu aşamada. Eğer ki isterseniz damla çikolata miktarını artırabilirsiniz ama yarım su bardağı yeterli olacaktır. Eğer ki isterseniz de, e, damla çikolata yerine fındık ya da ceviz, badem gibi kuru yemişler de ekleyebilirsiniz. Bu sizin tercihinize ve damak lezzetinize kalmış tamamen. Harcımız karıştıktan sonra kek kapsüllerimize paylaştırıyoruz. Ben bu işlemi dondurma kepçesiyle yapmayı çok seviyorum. Hem benim için pratik oluyor, hem de bütün kapsüllerimi eşit miktarda harcımı paylaştırmış oluyorum. Eğer ki sizler de dilerseniz bu işlemi bir kepçe yardımıyla ya da bir kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz. Ya da eğer isterseniz bir sıkma torbasının içine harcımızı boşaltıp sıkma torbasıyla da kapsüllerimizin içine paylaştırabilirsiniz. Ben bugün bu harçtan yirmi bir adet cupcake çıkardım. Sizler isterseniz kapsüllerin içine, e, biraz daha fazla ya da biraz daha az doldurarak cupcake sayısını değiştirebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Ve kekimizi yüz yetmiş beş derece alt üst ayarda fırında yirmi dakika kadar pişiriyoruz. Evet, yirmi dakikanın sonunda gördüğünüz gibi keklerimizin üzeri hafif kızardı. Gelin hadi bir de içine bakalım. Yumuşacık ve tam pişmiş olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, mutlu günler diliyorum hepinize.